Easy now, no need to go down. Easy now, no need to go down. Rock that, run that, this how we from. Easy now, no need to go down. Rock that, run that, this how we from.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben <laughs> Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Ben niye gülüyorum lan? <laughs> Lan sinirim bozuldu, dur tam tam. Ne yapıyoruz bugün? Online maç atıyoruz diyecektim fakat bir kariyer maçı daha atlıyor. Hocam kariyer maçı atıyoruz. Derbi ile oynuyoruz. Kadromuzu değiştirdim. Dizilişimiz değişti. Hakan Çalhanoğlu'yu çift forvet deneyeceğim. Oha, oyun çok yüksek. Evet hocam, kadro böyle. Aa Kazım bizim Kazım lan. Lan Kazım Kazım la. Hocam başlıyoruz. Bunun tuşları nasıl? Unuttum oğlum lan. üç tane ayrı futbol oyuncu oynayınca insanın kafası karışıyor. Bunu ben yapmadım.
Dani kaleye baktı. Dani ne yaptın Dani?
Ben <laughs> şey ne, ne tuşuydu lan o? Şey tuşu var zannettim. Söyle speed speed ha. Hocam bıraktı. Hakan Çalhanoğlu. Kaleci ne kurtardı be. Güzeldi güzel. Çok güzel başladık. Hakan güzel orta gol getirir abi. Hakan açtı. Neville tamam. Pavyon Sporu arkadaşlar güçlendireceğiz. En kolay oyuncu nasıl alınır? Oynayanlar yoruma yazsın. Hile dışında. Ve ayrıyeten şöyle bir durum var. Hocam ben Benekli Ayhan'ı almak istiyorum bu kadroya. Üzerine Sarı Tutku'yu almak istiyorum. Takımın ismi yaksın. Neville. Ananı avradını ne şut çektim ha.
Ananı avradını.
Derbi stadyumundayız hocam. Steven bıraktı Neville. Ba- ba- Bayram. O isim Bayram lan o. Ebosele. Hocam bıraktı Hakan Çalhanoğlu'nda. Hakan, Hakan sahanın en büyük yıldızı Hakan, Hakan. Kaleci var ya, yemiyordu. Güzel orta gol getirir hocam. Lokir. Aha gel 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 gel. İzle. Sadece şu futbolun güzelliğini izle. Neville. Dışarı attı ya la. Ben atmadıydım onu. Hocam Ebosele'den alırız ya. O kim? Takımı güçlendirmemiz lazım beyler. Böyle olmaz. Bize Oliveira hadi. Buna artı bir güç yaptım. Buna bir de şey yetenek bastım. Hakan bıraktı Ugalde'ye. Ugalde. Şöyle Hakan Stirman. Hakan ondan da aldı. Hakan Ugalde'ye bıraktı. Ugalde gidiyor. Ugalde. Hakan gel. Yalnız kaldı bu. Ugalde bıraktı Hakan'a. Hakan direkt. Aldığını korner atma lan. Top oynuyoruz şurada. Hakan baba. Bu, bu abi neler kaçtı lan. Bu, bak izle Hakan'a. Hakan bıraktı Ugalde'ye. Ugalde bıraktı Neville'a doğru. Ugalde kendi attı, pasa koştu. Neville bıraktı Ugalde'ye. Ugalde şöyle Hakan'ı gördü. Hakan. Anasının nikahı Hakan. Çok güzel oynadık ama gol bulamadık hocam. Tetek Çalhanoğlu. Çalhanoğlu. Hocam Ugalde bastır. Alırsın Ugalde. Bastır abi. Adamsın Ugalde. Ugalde. Hakan koş. Aha faul. Oğlum oradan atmam lazım. Şöyle. Şöyle.
Ay çok güzel vurdum be. Oğlum bakayım. Fazla falso vermiş. Demek ki çok az bas. Nereye yedik la biz? Çok az basacak. Hocam Ugalde. Bıraktı Hakan'a. Hakan gidiyor. Hakan vurdu. Takımın kaptanı mısın be? Pavyonspor'un gururu musun be? Ulan Hakan abinize bir meyveli, pardon alevli meyve tabağı gönderin be. Bizden lan Hakan abiniz. Kazım. Ver topu lan. Hocam burada Hakan abi baskı var. Gel. Gördün hareketi. Bir çalım daha Hakan. ikiye geçti. Hakan. Hakan. Aha Davis. Alırım. Hakan. Hakan. Ana. Hocam Carroll'dan Neville'a. Bak şimdi izle hata. Hakan. Burada bayağı karanlıkmış ha. La ver topu ver. Ugalde hocam. Ugalde. Ugalde. Kaldırdı Neville'a doğru. Neville gidiyor. Neville. Carroll oynadı. Carroll. Carroll. Bu stoper mi? Sağ bek mi? Tamam oyunu değiştir hadi. Arkadaşlar şöyle vurunca Hakan önde kalır gibi geliyor. Ay! Çok güzel atak daha. Taç atışı. Hakan'ı çıkarmayalım oğlum. Al çıkar hadi. Hakan Baba'yı alkışlattım. Yanlış anlamayın. Sevmediğimden değil. Çok sevdiğimden. Lockyer bıraktı Hünkbo'ya. Hünkbo'dan Sheridan'a. Sheridan. Şöyle kaldırdık Kane'e doğru. Kaleci Alsop aldı. Evet bitti bu maç herhalde. Sakin olun. Hakan Baba maç adamı oldu. on bir şut var. dördü direkt herhalde. Tamam. Geldik abi. Dream League Live'a canlı maça lan. İlk defa pavyon sporumuz canlı bir rakibin karşısına çıkıyor. Pavyon skor. Pavyon skor ne lan? Spor. Görce çıkıyor hocam. Gel. Gel. Textor'a. İlk canlı maçımız. Ah tamam. Adamın takımı Thiago Silva'yı adam sağ form oynatıyor lan. Manyak mı nedir? İnandım. İnandım. Olabilirdi.
Dani ne yaptın Dani?
Hadi bakalım gel. Gel yiğidim gel. Hocam Hakan. Hakan. Yaptı hareketini. Hakan. <laughs> Ya gene mi direkt ya? Hocam Lockyer bastırın. Ugalde. Bak izle Hakan'ı. Hocam Tetek. İzle Hakan'ı. İzle Hakan'ı. Hakan'ı iz... Faul. Hakan sakat... Hakan sakatlandı. Hakan sakatlandı. Ulan bu gol benden size gelsin.
Abi Hakan'ı sakatladılar. Yıldızımı sakatladılar. Hakemmiş o. Hakemmiş, ben adam zannettim. Sheridan haydi abi, her şey sizde. Oğlum niye vurmadın? Oğlum dokundular mı sana? Bak. Thiago Silva'da alırız herhalde. Hocam. Gel. Sağlam. Biz daha sağlamız aslanım. Tetek. Vur şöyle. Oy Sheridan. Koş abi. Koş abi Sheridan. Sheridan. Bırak Ugalde'ye. Ugalde. Bastır abi. Bastır. İlla bazen yön vermemiz gerekiyor arkadaşlar pres yaparken. Şu an bizim takımda yıldız kalmadı bu arada. Sheridan. Bırak Ugalde'ye. Ugalde. Sheridan'a. Sheridan gidiyor. Abi ceza sahasına girmem lazım. Hakan'ı sakatladılar. Üçüncü lig topçusu gibi adelesi çekti anasını satayım ya. Teşeriya. Tamam, benim kaleci iş yaptı. Aferin lan Oliveira. Adamsın. Hocam Sheridan'da. Sheridan tek başına. Aşağı attım. Neville'ı gördüm, harika. Neville burada Ugalde'ye doğru. Ugalde koşarsın abi. Ugalde. Ugalde. Çok güzel. Sheridan bıraktı hocam Likuanha'ya. Bıraktı Sheridan'a. Sheridan. Şurada Neville'ı gördü. Neville. Çok kötü vuruyorlar ya. Oğlum kaleye girmem lazım. Uzaktan hiç vuramıyor bunlar. Hakan gene direğe mireğe vuruyordu. Bunlar kaleyi tutturamıyor. Ananı ya, bana gelmez zannettim. Bu üç üç boyutlu değil ya. Ben top yukarı gidiyor zannettim. Bana gelmiş. Pres yap dedim. Pres yap dedim. Allah'ın cezası. Gel abi gel. İlk maçta Hakan'ı sakatladılar. Hocam Sheridan'a doğru. Sheridan. Sheridan. Gireriz biz de kaleye doğru. Abi hızlı hızlı basmam lazım ya. Hocam hadi Sheridan. Dakika seksen altı. Yaparsan sen yaparsın. Faul dedi. Puh. Hakan çıktıktan sonra takım çok berbat oldu. Ulan buradan kaleye. Ah be.
La bir kere vuruyorum ayaksız. Bir kere vurduk ya. Ay attın yere. Hadi hadi Oliveira. Hadi abi. Bitirme hoca. İlk maçımızdan yenildik. Lanet olası. Hakan'ı niye sakatlıyorsun? Şeridine bıraktılar beni ya. Bu kim? Al Cihat. Aha. Sonuç maçını kazanmış adam. Dybala ile oynuyor. Ha. Sheridan niye oynuyor? Anasının nikahı çıkardık işte. Dakika bir de Sheridan yoruldu arkadaşlar. Keşke Ugalde'yi çıkarsaydı. Abi çocuk iyi oynuyor abi. Pozisyona bak. Çocuk iyi oynuyor ya. Benim bu takımı düzeltmem lazım. Tetek abi gidin. Hakan git. Hakan git abi. Quaresma mı? Lan biri Hakan'ı sakatlar, biri Quaresma'yı stoper alır. Var ya tuşlara daha kısa basıyorum. Pes geliyor aklıma. Vur gitsin ya Ugalde'ye doğru vur. Bir rahatlayak. Anasının nikahı. Ara paslara da çok hızlı gitti. Hadi abi. Ugalde burada Hakan'ı gördü. Hakan gidiyor. Hakan. Gel bir bir gel. Gel. Demek Hakan'ı sakatladınız he. Kral baştan doğdu. Kralın adalesi bugün çekmiyor aslanım. Lan. Oliveira vur abi. Vur. Çok güzelsiniz. Ugalde. Ugalde bırak da Hakan'a. Ugalde yorulur çünkü. Şu gol de sana girsin Cihat. Aha böyle attım. Gördün mü olayı? Yatırmayın lan Hakan'ı. Yeni sakatlıktan çıktı. Hakan'ı sakatlarsınız he. Demek öyle. Cihat'ın suçu yok da. Az önceki beni çok sinirlendirdi. Hocam tekrar Hakan Baba'ya doğru. Hakan Baba. Hakan Baba. Çok sert vurduk. Hocam Carroll'la bastırın. Nereye attı lan o? Kent'i göndersek buna. Dybala alırım. Dybala'nın yanından geçti gitti adam. Hehehe. Kolsuz bot bot. Ha. İzle baba. Artı kaç vermiş? Hocam Lokier, Kent. Hayır. Hakan Baba. En üst oynasana Hakan. Hünkbo'ya doğru. Hünkbo. Oyna abi. Sen de bırak Hünkbo'ya. Gel abi, gözü atak görsün bu elemanı.
Kaydım. Faul yaptım bilerek, gol yiyeceğiz oğlum. Sarı verdi, kırmızı ver, kırmızı ver. Allah'ın manuş babası. Boşa sarı yedik anasını satayım. Zaten gol yedik zaten. Guilherme attı. Ben direkt vurur zannettim, pasla başladım. Abi bu Carroll eşek ya. Hocam Ugalde bıraktı. Abi vursana. Ağzınıza tüküreyim sizi. Orada Ugalde atsa var ya yeniyordum. Sinirlendim bak. Hocam Grave. Şöyle Hakan Çalhanoğlu doğru. Hakan gidiyor. Hakan. Hakan. Tamam. üç üç. Sakiniz abi. Bizde. Bizde. Tamam, rahat olun. Şöyle hocam Hakan'a doğru kaldırın abi. Hakan gidiyor. Hakan. Adam dışarı attı. Tamam. Eşek gibi pas attım ben. İleri tuşu yapıyordum. Neyse. Al abi Bates. Al abi. Hocam. Kent'i geri çektim. Niye oraya atacaktı? Hocam Bates bıraktı Grieve. Grieve'den Hakan'a. Hakan Ugalde'yi gördü. Ugalde. Hünkbo'yu gördü. Tetek. Abi hiçbiriniz dokunamıyorsunuz ha. Grave. Uzatmanın da ilk yarısı bitti. Devam. Hadi Tetek. Hadi abi. Hakan gidiyor. Hakan. Hakan. Haydi. Takımın yıldız. Abi Quaresma. Aa yeter. Aha. Hocam Hünkbo. Haydi. Ugalde. Bıraktı Hakan'a. Ulan nereye attın? Aha çok garip şeyler oluyor. Haydi. Budan bitti. Penaltılar mı kaldık? Ha, penaltılar. Haydi Hakan. Oğlum çok basmayacaksın mı? Minimal mi basacaksın? Çok saçma. Bu ne anasını satayım eşek gibi. Gene ortaya vuracak bu. Yok, köşeye vurdu.
Garip yön veremiyor tuşa. Güzel, güzel. Çok güzel kurtardık, tamam. Ulan adam yön vermemiş ki. Şöyle dursak buraya vurur bu herhalde. Abi dünyanın en saçma mekanizması ya. <laughs> Vallahi dünyanın en saçma mekanizması. Sinirim bozuldu. Tamam, ikide iki mağlubiyet aldık anasını satayım. Gidiyorum ben. Videoyu ben size sakın abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.